Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yağmur. Bugün gördüğünüz gibi yeni bir güncelleme var. Evet, bu da altıncı e, yıl dönümü güncellemesi. Yani ben bunu gördüğümde çok şaşırdım. Mükemmel bir güncelleme. Yani bayıldım. Baksanıza etraf rengarenk, yani öyle güzel ki. Baksanıza ne güzel eşyalar gelmiş. Bugün arkadaşlar bu yeni gelen güncellemeyi beraber inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, inceleyeceğiz. Fazla uzatmadan hemen başlayalım. Mağazadan başlayalım be. Evet arkadaşlar, şu şekilde ayıcık evi paketini görüyoruz ilk başta. Böyle koltuklar, müz- müzik istasyonu falan galiba. Duvar kağıtlarımız var burada da. Bakın burada yeni şöyle petler var. Ben bunları gördüğümde ne bileyim bir şaşırdım, bence güzel. Bakın iki ayaklı oyuncak kedi, balon köpek, konfeti tavşan, oyuncak kuş ve sevimli canavar. Arkadaşlar sevimli canavar biraz tanıdık geliyor. O tanıdık geliyor. Ee, <laughs> yani bu sevimli canavar peti Labubu'dan esinlenmiş arkadaşlar. Evet, Labubu'dan esinlenmiş. Bakın burada görebilirsiniz. Zaten güncellemeden önce de görülüyordu bu. Evet, burada yoldaş var. Şöyle görüyorsunuz, hediye yoldaşı. Bakın şöyle çok güzel. Ay, şunu göstermedim. Doğru. Burada yeni kıyafetlerimiz var arkadaşlar. Mükemmel iki tane kıyafetimiz var. İlk kıyafete bir bakalım. Kız kıyafetine. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi saçları çok mükemmel. Eteği, üstü, yani detayına detayına mükemmel. Bakar mısınız bir saça? Yani aşırı iyi değil mi? Bakın. Çok iyi değil mi? Şimdi diğer erkek kıyafetine bakalım. Bu da böyle bir şey. Sırtında Labubu çantası var. Ayakkabılar şu şekilde. Erkek saçı. Bu bereye bayıldım ben. Çok iyiymiş. Bakın burada bir pantolonumuz da var. Ve burada ceket galiba. Ceketimiz var. Evet, devam edelim. Burada altıncı yıl dönümü pastası var arkadaşlar. Bakın. Çok iyi değil mi?
Bence çok iyi. Ee, ben aslında ilk önce de hiçbir şey almadım. Çünkü ilk önce kıyafet paketini satın alacağım. Yani ikisini aynı anda mı alsam yoksa bir tanesini mi alıp sonra diğerini mi alsam diye düşünüyorum. Neyse biz devam edelim. Evet arkadaşlar, burada e, gördüğünüz gibi bunların da süresi varmış. Burada okul stilimiz var ve çok güzel. Mesela bu kızın saçına bayıldım arkadaşlar. Bakar mısınız? Mavi kurdele ve saçlar hele yakıyor. Bunun üstünü de çok beğeniyorum ben. Mesela şöyle deneyelim. Çok güzel oldu. Ay, erkeğe bakmadık. Erkek okul stili de böyle arkadaşlar. Bu erkek saçımız fena değil. Güzel bence. Böyle. Yani yüz yirmi beş kız için e, bilmiyorum, biraz fazla mı pahalı diye düşünüyorum ama bu, burada okul sırt çantamız var. Burada bir tane bardağımız var. Termos gibi galiba. Burada bir tane kaykayımız var. Devam edelim. Aa, burada bebek ürünleri paketi varmış. Bakalım. Aa, çok güzel. Şu fiyonklu kızıl saça bayıldım. Eğer bir tane bebiş yaparsam kullanırım belki. <laughs> Yani biz devam edelim. Hemen. Hemen aşağı doğru geçelim. Evet, böyle bir şey daha gelmiş. Şöyle moda görünüm paketi. Moda görünüm paketi var yani. Pizza Guy, X D M R, Jenny, Jenny. <laughs> Neyse yapamadım. Evet, bakın burada gökkuşağı paketi yeniden gelmiş. Ee, bu arada göstereyim hemen. Şu patenleri istiyordum ben arkadaşlar ve aldım da. Ee, <clears throat> ama bunu önceden aldım. Bu gitmeden önce almıştım. Yani bu gelmeden önce almıştım zaten ben. Sırf paten için erkeğin kombinini almıştım. Çok uğraşıyordum. Hatta demiştim ya şu kız ve o patenli olan arasında kalmıştım ben. Sırf saçı için. Çok güzel değil mi? Biz devam edelim. Yeni dans gelmiş. Bakın. Çok merak ediyorum. Hazır gelmemiş galiba.
Evet, mağazamızda böyle şeyler vardı. Başka bir şey yok sanki. Aa, bu ne? Hawkmoth ganimet kutusu. Aa, aa, ne kadar iyi. Bunu görmedim. Güzelmiş. Alırım belki. Evet arkadaşlar. Ee, dedim. Baktım, bayağı bir şaşırdım. Etraf mükemmeldi yani. Öyle böyle değil. Bakın. Çok iyi değil mi? Ve şöyle bir şey fark ettim. Bari evlerin oraya gideyim dedim. Bakayım dedim orası nasıl diye. Evimin oraya bir ışınlandım. Hemen burada e, bir tane kutu gördüm. E, ve aldım onu. Yani içinden altın çıktı. Elmas çıktı yani on altı elmas. E, bir de on altı bin altı yüz altmış altı altın çıktı. Bir de yanına şu şapka ve kıyafet verdiler. Ayrıyetten iki tane de aa, bir tane vermişler. Az önce burada iki tane var görünüyordu. Bir tane de pet pot vermişler. Evet. Bakın şuraya bakın. Üstte bir pasta var. Oraya hemen çıkmak istiyorum. Şu süsler mükemmel. Yani öyle güzel ki. Hemen yukarı çıkalım. Buradan mı çıksın? Genelde oradan şey olmaz mı? Neyse. Biz buradan yukarı doğru çıkalım. Merak ettim. Çok merak ettim. Ay dondu. Ee, yukarı doğru çıkabiliyorum. Ha, evet. Aa, parkur var. Çok iyi. Yukarı çıkmam için parkur var. Ay. Yukarı yavaş yavaş çıkalım. Düşemem asla. Dedikten sonra. O zaman şey yapacağız hemen. Ben birazcık hile yaparak uçacağız. Aa, hile de yapamadım. Devam edelim. Hayır, hayır. Ha, sıkıntı. Hayır, hayır, hayır. Yok, ben buraya çıkamıyorum. Ee, galiba çıkamıyorum. Arkadaşlar ben hemen bir yukarı çıkıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben tekrar geldim. Üst kata çıkmayı sonunda başardım. Hani <laughs> aşırı zordu çıkması. Bak şimdi düşeceğim aşağıya doğru. Buradan aa! Tırman tırman tırman. <laughs> Tamam. Oldu. Ee, şuradan şey binsek olur mu ki? Uçağa. Helikoptere yani. Şöyle üste doğru bir çıkalım da inceleyek. Yukarıdan bir. Aşağı doğru inelim biraz. Evet, orada pastamız mükemmel görünüyor. Öyle değil mi? Şöyle gitmek istiyorum.
Aa. Neyse arkadaşlar. Oo, çok iyi. Neyse biz inelim ve evimizin oraya, ay, caddeye ışınlanalım. Evet, yeniden kuruluyor. Şurada gördüğünüz koltuk çok güzel yani, öyle güzel ki. Ayıcım niye burada benim? Neyse. Burada içecek otomatı var. Hemen alayım. Bir tane içeyim. Hı. Ne güzel. Evet. Buraya mı? Burada fotoğraf çekilmek için galiba. Bu ne? Aa, çok güzel. Dur. Paket. Şuradan. Şu pozu seçeyim. Bak oldu. Neyse. Devam edelim. Ee, buradan biz en iyisi devam edelim. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi hastanenin üstünde bir tane lavabomuz var. Burada gökkuşağı var. Çıkmaya çalışalım bir. Evet, bakın orada bir kutu var. Hemen alalım onu. Tamam, güzel. İkinci kutumu da aldım. Salıncağa bakalım. Çok güzel arkadaşlar, öyle değil mi? Baksanıza. Bu güncellemeye ben bayıldım. Fevkalade. Bakın şurası rengarenk P K X yazan yer. Oraya doğru gidelim. Ondan sonra da e, buradaki robotun içine girelim. Hemen gidelim. Bakın çok güzel. Böyle tekrar bir pasta var. P K X yazısıyla bir de. Şimdi robota girelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. İçeriye bakalım. Değişiklik yok ama Fashion Star gelmiş. Bakın burada. Fashion Star gelmiş. Fashion Star oynayalım bari gelmişken. Öyle değil mi? Ha. Arkadaşlar ben beklerken kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ben şu elimdeki eldivenleri buradan aldım arkadaşlar bu arada. Hemen başlayalım. Şu e, şundan başlayalım neyse. Evet, başlayalım. Ne çıkacak? Merakla bekliyorum. Kötü karakter çıktı. Yapabilirim belki. Bir dakika, olmadı. Yumuşamadım. Aldım. Bir dakika. Şurada. Nerede? Ha, burada var. Ama niye gitmiyor ya? Her zaman burada. Ne seçebiliriz? Ne seçebiliriz? Bunları bir kaldı. Nerede siyah diyeyim ama. Sen şu. Bir tane yani çok kötü ya. Şuraya gidelim. Burada belki vardır iyi bir şey. Bakalım buraya bir tane. Sağ ol, bakın güzel. Bakın. Çok iyi. Önce. Yakışmadı. Ha, yakışmadı. Dur. Ama yüz bakalım buradan. Yani buradaki yüzler çok güzel oluyor. Neredeyse çoğu YouTuber e, bu, bu Fashion Star'daki yüzlerden kullanıyor, buradaki yüzlerden yani. Bunun gibi. Şu altını değiştireceğim. Nerede? Burada. Çok az vaktim kalmış. Galiba yetiştiremeyeceğim ben. Kötü oldu ya. Çok kötü oldu hatta. Dur, tekrar buraya geleceğim. Buraya bakayım. Ben böyle. Ay, tel kaldım, tel kaldım. İyi, böyle hiç yakışmadı. Ama aklımda bir şey var. Onu diyeceğim. Yani şunu. Altını. Böyle tek. Tamam, ben iyi kız konuyorum. Ay, çok çok saçma yüz. Ay, yüz tane yapmıştım. Aa, saçma çok çok çok. Evet, son anda yetiştik. <laughs> Aklım çıktı. Evet. Oyuna gelen Labubu'nun yüzü. Bir puan. <laughs> Genelde hiç puan vermem ben. Genelde mesela kötü karakter yapın diyorlar. Ondan sonra bazıları iyi karakter yapıyor. İyi karakterler kazanıyor genelde. Mesela bilemedim. İki olur belki. Ben kötü yapamadım. <laughs> Ah, sıra bende. Şuradan hemen dansı seçelim. Genelde böyle yapınca e, kazanabiliyorum. Evet. Aa, ben arkada kaldım. Bak oldu. Player left. Buna puan vermeyeceğim. <laughs> Acaba bu kişiler kazanır mı? Çok merak ediyorum. Ve tekrar player left geliyor. Buna da puan vermeyeceğim. Hadi bakalım. Ay çok ben çok <laughs> heyecanlıyım. Meraklıyım. Bakalım kim kazanacak. Ee, meraklı bekleyişler. Evet, ben kazanmışım. dört puanla. Satın alınacak şeyler var mı ki bunda? Ona merak ediyorum. Galiba yok. Bunda şu ayakkabılar var. Bunda bunlar var. Ama bende yok. Mesela tamam, kazanmışım. <laughs> Çok iyi.
<laughs> Tamam. Çıktık. Hemen dışarı çıkalım biz. Kombinim sizce nasıl bu arada? Beğendiniz mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bakın çantayı kullandım. Çıkalım. Evet arkadaşlar. Geldik. Hemen aşağı doğru inelim. Başka yerleri daha inceleyelim. Mesela buraya doğru gidebiliriz. Aa bakın burada bir sürü pasta var. İki yıl dönümü pastası, ikinci yıl dönümü pastası, üçüncü yıl dönümü pastası, dördüncü, dördüncü yıl dönümü pastası ve beşinci yıl dönümü pastası var buralarda. Çok iyi değil mi? Aa bakın. Ne var? Kayalım. <laughs> Ay çok eğlenceli. Buraya gidelim. Ay, ay oldu. Bakın zıplıyoruz. Bayıldım ben buna. Burada
Yukarı çıkabiliriz belki. Hayır işte. Neyse yukarı çıkmaya devam edelim.
Evet burada bir şey yok. Ama şuradaki e, bunlar ya şu şeyin. Evet, teleferik mi? Yo değil. Dönme, ha, dönme dolap, dönme dolap. <laughs> Bir an adını unuttum. Bakın.
O da renkli renkli. Benim şuraya. Evet, ayıcım bana yetişmeye çalışıyor oradan. Garibanım.
Arkadaşlar e, hemen inelim biz de buradan. Ve videomuzu sonlandıralım bence artık. Devam edelim geri doğru. Hı, burada yemekler de varmış. Burada bitireyim arkadaşlar ben. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videolarım için çok emek veriyorum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.